Hande Subaşı. Güzel oyuncu 1984 yılında Ankara'da doğdu. Balık burcu olan oyuncu 1.80 boyunda 70 kilo, asıl saç rengi kahverengi olan oyuncunun gözleri ise yeşil renktedir. İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde bulunan Özel Sainte Pulcherie Fransız Lisesi, ortaokulunu bitirdikten sonra Kadıköy Anadolu Meslek Lisesi'nde okudu. Baba tarafı Elazığlıdır. Ankara'da doğup büyüyen oyuncunun babası esnaf, annesi ise ev hanımıdır. 2005 yılında katıldığı Miss Turkey Güzellik Yarışması'nda birinci oldu. Ardından Miss World yarışmasında Türkiye'yi temsil etti ve en iyi ulusal kostümü ödülünü aldı. Televizyon macerasına 2006 yılında Adak dizisinde canlandırdığı Nazlı karakteri ile başladı. Ardından Elveda Rumeli dizisinde canlandırdığı Vahide karakteri ile dikkatleri üzerine çekti. Bilim kurgu ve fantastik film hayranı olan oyuncunun en çok Christopher Nolan filmlerini seviyor. Hayata pozitif bakmayı seven oyuncunun olmazsa olmazı ise aşktır. Yapmaktan mutluluk duyduğu işlerde bulunmayı seven oyuncu yaşı ilerledikçe daha tutarlı yaşadığını düşünüyor. Ailesi müziksever olan oyuncunun dedesi ise eski bir saz üstadıdır. Çocukluğunda TRT çocuk kadrosunda olan oyuncunun sesi de çok güzel. Birçok hobisi olan oyuncunun atış, dalış, tenis bunlardan sadece bazıları. Ünlü manken ve oyuncu en son Baht Oyunu dizisinde Nergis karakterine hayat veriyor. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşçakalın.